Allah'ın bu kitabını biz dirilere okuyacağız, ölülere değil. Yaşayan ölülere okuyacağız. Hakiki, gerçekten yaşayan ve Kur'an-ı Kerim'i öğrenmek isteyen kişilere okuyacağız. Siz trafik kazasında ölen bir kişiye trafik kanunlarını hatırlatır mısınız? Hatırlatmazsınız, değil mi? Çünkü neden? Zaten ölmüş. Neden trafik kurallarını hatırlatıyorsunuz o kişiye? İnsana sorarlar. Hakiki ölmüş insanlara da Kur'an-ı Kerim'deki kuralları hatırlatmak aslında o ölüyle dalga geçmektir. Çünkü biliyorsunuz o ölü Kur'an-ı Kerim'deki kuralları yerine getiremeyeceğini biliyorsunuz çünkü. Çünkü neden? Ölmüştür ve yaşamıyor artık bu dünyada. Onun için sakın ölüye torpil yaparak onunla dalga geçmeyin. Çünkü bu büyük bir şirktir. Tekrardan söylüyorum, ölüye torpil yapmak büyük bir şirktir ve sakın onunla dalga geçmeyin, Allah'la dalga geçmeyin. Siz kendinize okuyun bunları.